Aşağıda verilen mavi renkli karenin alanı dört x kare artı on iki x artı dokuz ve sarı renkli karenin çevre uzunluğu on altı x'tir. Buna göre diyor kırmızı renkli üçgenin alanını bulun. Şimdi arkadaşlar bu sorular sıkça çıkıyor karşımıza. Geçen sene sınavda da çıktı çünkü. Alan, unutmayın. Alan A ise bir karenin, pardon şöyle düzeltelim. Alan A ise kenarı nedir? Kök A'dır. Bunu defalarca söyledik. Yani alan dört x kare artı on iki x artı dokuz ise kenar kök içinde dört x kare artı on iki x artı dokuz. Yani bu ifadenin dışarı çıkması lazım. Dışarı çıkması için tam kare olması lazım. Tam kare deyince de aklımıza cebirsel ifadelerle birleştirince ne geliyor hemen? Birinci ve ikinci özdeşlik. Arada artı olduğu için birinci özdeşlik. Şimdi dört x kare artı on iki x artı dokuz ifadesini ayıralım. dört x kare neyin karesi? iki x'in. dokuz neyin karesi? üçün. Eğer birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ortayı veriyorsa iki kere iki dört, dört kere üç on iki x gördüğünüz gibi verdi. O zaman bu birinci özdeşlik diyoruz. Yani bu ifade arkadaşlar neyin karesiymiş? iki x artı üçün karesine eşitmiş. Yani kök içinde şöyle yapalım. Kök içinde iki x artı üçün karesi dışarı nasıl çıkar? iki x artı üç. Karenin bir kenarını bulduk. iki x artı üç. Şimdi çevresi on altı x olan karenin bir kenarını nasıl bulursunuz? on altı x'i dörde bölersiniz. Yani ne olur? dört x arkadaşlar. Karenin bir kenarı da küçük karenin daha doğrusu dört x. Şimdi ekranımızı temizleyelim. Büyük karenin bir kenarını biz iki x artı üç bulduk. Küçük karenin bir kenarını da dört x bulduk. Üçgenin alanı soruluyor. Üçgenin alanı neydi? Şimdi karenin burası doksan olduğuna göre açısı burada da doksan derece var. Taban çarpı yükseklik bölü iki. Taban burası dört x ise burası da dört x. Tabanımız dört x. Çarpı. Şimdi yüksekliği bulacağız. Yükseklik için ne yapmamız lazım? iki x artı üçten dört x'i çıkarmamız lazım arkadaşlar. Yani şu mesafeden şu mesafeyi çıkaracağız ki şu taradığım uzunluğu bulalım. iki x artı üç eksi dört x ne yapar? Gördüğünüz gibi eksi iki x artı eksi iki x artı üç yapar çocuklar. Çarptığımız zaman eksi iki x artı üç. Neydi bu? Taban çarpı yükseklik bölü ikisi var tabii bir de unutmayın. İkiler sadeleşti. iki x. Sonuç olarak ne oldu? iki x çarpı şuraya yazalım. iki x çarpı eksi iki x artı üç. Dağıttığım zaman ne olur? iki x çarpı eksi iki x eksi dört x kare. Arada artı var. iki x çarpı üç altı x. Yani cevabımız eksi dört x kare artı altı x. Biliyoruz ki eksi dört x kare artı altı x ifadesiyle altı x eksi dört x kare ifadesi birbirine eşittir. İşaretleriyle birlikte terimler yer değiştirebilir. Çünkü bunu bulamadık şıklarda ama altı x eksi dört x kare gördüğünüz gibi A şıkkında var arkadaşlar. Yani cevabımız A şıkkı.